Lan bir gündür, bir, bir günde dövseniz abisini satanın amına koyayım ha.
Sen kimsin? Benim babam mısın? Amcam mısın? Abim misin? Sevgilim misin? Kocam mısın? Kimsin?
Her şeydim.
Bensizliğime aldanmayın, biraz sersem, mevsimler değişti.
Arkadaşlar siz de ekranda böyle çıkmak istiyorsanız sadece yapmanız gereken arkadaşlar like atıp abone olmak, bir de güzel bir yorum bırakmak arkadaşlar. Açıklama kısmından Discord'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Sonra rol alma kanalına gidiyorsunuz. Rol alma kanalından yazdığım şeyin aynısını yazıyorsunuz ve arkadaşlar rolünüz en kısa sürede veriliyor. Neyse arkadaşlar fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, geldik Kuasar'a. Yemin ediyorum var ya bu sunucudan nefret ediyorum. Neden biliyorsunuz mu arkadaşlar? Yıllar önce, seneler önce arkadaşlar Gio Baba'ya e, Gio anne dediğim için banlanmıştım. O da arkadaşlar top donator'dı, yani bayağı bir oyuna yatırmıştı. Gençler yani bu adaletin neresi yani, ben onu anlamış değilim şu ana kadar. İki gün uzaklaştırma aldım. Ondan sonra Gio Baba galiba donate yatırmış. Köpeğin mamasını vermişler. E, Gio Babaları güzel bir para yatırmış herhalde bunlara. Gerçekten baksana benim araba bile duruyor yani. Kanka burada benim abiler falan vardı. Oğlum bu ne lan, bisiklet geldi. Reis benimki bisiklet değil. Benim bisiklet değil, benimki araba oğlum, ne oluyor? Silahım var mı benim? Yok, o da silahım da yok. Reis bisikleti ben çağırdım ama senin olsun.
Aferin adam olacak.
O ananı bir sikerim senin. Seni önünde sikerim.
Benim araba geldi, dur dur dur, araba in lan arabadan. İn am kanka.
Amına kodumun piçi seni.
Oy tek attım. Reis bu sunucudan en büyük öcü nasıl alırım biliyor musun şu an? Bak izle. Şu an arabam da var. Hiçbir sıkıntım da yok. Ama şu an sahibi değişmiş olabilir mi diye düşünmedim değil tabi. Ama sikimden aşağı Kasım başa. Kardeşim ee, oğlum sarı sayfa yok muydu lan burada? İş başvuru. Kanka ben sana iş vereceğim, gel. Açsana telefonu.
Alo.
Alo. Kanka iş arıyor musun?
Evet doğrudur.
Kanka E S C olarak başlamak ister misin bizim meslekte?
Yok yavrum sağ ol ya. Ben namusum bozamam.
Ee, günlük beş yüz dolar geliri var.
Yok yavrum ya, sağ ol sağ ol.
Ne yavrum oğlum, sen ne diyorsun lan bana?
Senin ta ananı avradını sikim.
Sağ ol sağ ol. Ben e, yapmam öyle şeyler.
Ya kapat boş yapma. Neyse yavrum var mı hayırdır oğlum? Sen kime diyorsun lan onu? Kanka çok bakma hayran kalırsın diye bir şey mi var oğlum, bu ne? Alo aç, aç lan telefonu. Kanka bu telefonu açmıyor ya. Bu galiba bilgisayar kullanmayı bilmiyor ya.
Your call is forwarded to.
Baksana açamadı. Bunlar arkadaşlar daha P C kullanmayı bilmiyor. Bunlar rol bilgisi sıfır. Bunları buraya almışlar çünkü.
Live Ghost Mechanic.
Alo kolay gelsin. Kardeşim ben İbrahim Yılmaz.
Sağ olun, buyurun.
E, beş bin milyon abonem var.
Instagram'da on dört milyon takipçim var.
E, kapat lan telefonu, konuşma lan. Kapat. Alo.
Alo.
Ben İbrahim Yılmaz.
Efendim?
E, TikTok'ta on beş milyon takipçim var. Takip ediyorsanız beş bin dolar hemen gönderiyoruz kardeşim.
Takip ediyorum kardeşim.
Ediyor mu? Hemen I B A N at, I B A N at, mesaj olarak I B A N'ı gönder.
Ediyorum dostum.
Hemen hemen para gönder.
<laughs>
Bir de X çarpı altmış dört Muro Business arkadaşım ol.
YouTube'dan da takip ediyorum.
Tebrik ederim. Az önce üç bin dolar kazandın.
Ha, YouTube'dan mı? Tamam. E, elli milyon dolara dönüştü be.
elli milyon.
Aynen elli milyonu git kendine ne alıyorsan al. Kardeşim e, şeyden gönder, mesaj yönünden. Mesaj
Mesaj gönderin kirve. Göndereyim, tamamdır.
Tamam hemen gönder. Aa, ah, aa, her yerim acıyor. Aa, kafa, aa, kafam, aa. Neyse dur, bab babam arıyor, dur. Bir dakika bir dakika. Kanka benim arabayı çöp ettin ya, gitmiyor bundan sonra. Tam bana yeni araba al ya. Bu ne oğlum, arabayı mahvettin ya.
Parayı nerede kazanıyorsun?
Çöpten kazanmıyor mu?
Yok.
Nereden kazanıyorsun? Bu şarkı nereden geliyor ya? Reis senin şey e, şey güzelmiş. Tofaş. Lan senin ses şey uzaktan geliyor. Bağırsana. Ha bu araba kaç gidiyor? iki yüz yetmiş. Oo güzel. Bas bakayım bir sonuna kadar. Sen polis misin?
Evet.
Nasıl?
Bayağı.
Sen niye şey sivil dolaşıyorsun?
Ben sivil polis.
Ha ben de illegal polisim ya. Sıkıntı olur mu? Ben de beş milyon dolar var. Manitalar beni arar. Ha?
Ne yapıyorsun?
Reis arabam nasıl? Reis duyuyor musun?
Çok iyi.
Çok mu iyi?
Ha, duyuyorum duyuyorum.
Ha? Oğlum sen niye konuşamıyorsun? Ha güzel mi araba?
Çok iyi, beklesene bir.
Çaldım kanka ya. Kanka niye bekliyoruz biz? Geri ağam beni banlayacak oğlum ben gidiyorum. Amirim amirim amirim. Bana seviyorlar bana seviyorlar amirim bana seviyor. Şur Şuradaki e, arabanın ismini bilmiyorum, o bana seviyor.
Kim sövüyor? Maskenizi çıkartıyor musunuz?
Amirim baksana illegal maske her şey var bunda. Amirim beni bana sövüyor, amirim bana sövüyor, amirim.
Tamam, sen, sen devam et.
Amirim elinizdeki silahın adı ne? Deagle mı? Yoksa Şerif mi?
Evet. Maskeni çıkar.
Neyse ben de Valorant point atmaya gidiyorum ama oyun oynayacağım.
Haydi salla kalçayı.
Oğlum adam ölmüş lan burada. Reis yaşıyor mu? Reis, reis yaşıyor mu? Reis, reis, reis öldüm mü reis? Aa, öldüm ben de öldüm, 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 ben de. Benim eski manitamda Clio var. Ne, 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 ne? İndim dereden taş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Arabam nasıl?
Para verdim size alayım ya. Param
Kanka param yok, ben bunu çaldım ya. beş liraya çaldım.
Ya,
Çaldırttım. E, siktir git lan, nasıl konuşuyorsun lan sen? Memleket bize baba deyip geçinemiyor lan. Osuruk mu?
O ananı bir sikerim senin. Seni önünde sikerim.
Seni pis ederim ha. Memleket bize baba deyip geçinemiyor oğlum. Sen nasıl konuşuyorsun lan? Amına şeye benziyor. Domuza benziyor amına. Tipe bak domuz. Domuz. Haram. Amına koyayım sana ellesem günah girerim. Bu namı tipe bak. Domuz. Domuz. Arabamın altında ezerdim de amına koyayım. Çamura bile benzemiyorsun lan. Lan mal geri zekalı, o parmağı indir götüne sokarım ha. Kız var mı burada? İnşallah vardır. Allah'ım yarabbim lütfen olsun. Allah bir tane kız arkadaşım bile yok abla, yapma abla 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 yapma abla.
Ne oluyor lan?
Yapacağız. Ne yapıyorsun kardeşim? Bir dakika bir dakika dur dur dur.
Efendim?
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Sokaklarda geziyoruz.
Kardeşim geliyorsun altımıza giriyorsun ya.
Altına girmeyeceğim de nerene gireceğim?
Ya bir, bir gel kardeşim ya. Kardeşim.
Efendim kardeşim. Abuz ettin ne oğlum?
Yok arabam varmış.
Aa tanıyorum lan ben sizi.
Lan bin arabaya, işimiz var çabuk. Abuz ettim, bin arabaya.
Benim diyorsun abi.
Abuz ettim kıllı bacak.
Senin
Ya ben Abuzettin kıllı bacak değilim, ben Abuzer Keskindik.
La oğlum bin bin arabaya bin, toplu toplu kıyım var.
Tam geliyorum reis, dur araba araba dönmüyor ya.
Yok aklıma Abuzettin kıllı bacak geldi ya kanka, kusura bakma bir anda.
Gel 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 bin la binin, toplu kıyım yapacağız.
Toplu kıyım yapıyorum.
Reis toplu ne? Toplu grup mu?
Arabayı
Grup mu yapacağız?
Adam öldüreceğiz.
Adam mı öldüreceğiz?
Lan adam öldüreceğiz işte lan.
Senin ta ananı avradını sikim.
E, Merso'yla gitseydik.
Sende var mı bir emanet memanet kardeş?
Emanet çavuş var, başka bir şey yok.
Adam bulun bana. Adam sikmem lazım ben.
Alo.
Dur dur.
Reis bağırsan sesin gelmiyor. Ya senin gibi telefonun amına koyayım, sen niye konuşamıyorsun? Cahil misin oğlum sen?
Köylü oğlum köylü.
Telefona söyle. Aa arıyor. Alo.
Alo.
Reis ee, telefonda kim konuşuyor? Reis bağırsana biraz, sesin yok. Oğlum git Türk.
Ne senin ses tellerini sikeyim.
Ne diyorsun oğlum sen? Konuşsana oğlum, sesin yok ses. Mikrofonu götüne sok amına kodum.
Aha.
Alo.
Alo. Abuzer kıllı bacak söyle.
Abuzettin kıllı bacak oğlum, yanlış oluyor Abuzer ya.
Yok Abuzer kıllı bacak.
Aha motoru motoru motoru.
Aa!
İndirin bunu, bunu indir. Çek, çekil, çek şunu arabayı.
Dur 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 dur.
İndir indir, arabadan indir beni.
Git alın, gidin alın.
Beyler çekelim ben ben bir çekil kanka.
Sikimden aşağı Kasımpaşa koş koş koş. Babalar firra. Amına kodumu piçar. A tek attım. Oğlum bu ne? <laughs> Kanka dur onu onu gerçek yapacaksın, dur izle.
Abuzer sen niye vuruyorsun lan adama?
Oy kanka fotoğraf güzelmiş ha. Vallahi iki salladım böyle. Vallahi içimde. Lan niye vuruyorsun sen havayı?
Amına kodumu piçi seni.
Havayı niye vuruyorsun sen?
Ya oğlum bekle bekle bekle. Kenan sen arabayı kullanma, bırak Abuzettin kullansın.
Oğlum siz nasıl poşet oldunuz? Kanka Abuzer delirmişsin ya maraz. Ben poşet değil miyim oğlum? Bana kimse bir şey yapamaz.
E tuza binip yan yan gider arabaya
Abu.
P D bağırma P D.
bineceğiz.
P D anırtma challenge.
Ee,
P D.
P D bağırma P D.
Gördün mü? Baraketi, baraketi ki. O dur bunlar biraz taşak geçecek.
Beyler beyler P D P D kışkırtma, gidin gidin yanına git Kenan yanına git P D. Kardeşim L S P D tarafından tutuklusun.
Oo, bunu bu ne yaptı?
Oo paslat paslat
L S P D tarafından
vur vur vur
dal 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 dal.
tutuklusun.
vur.
Paslat.
L S P D tarafından tutuklusun. Aha bekle bekle, arabada indi, arabada indi.
Dön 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 geri vur. Dön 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 arabayı çalar.
Reis konum at demişsin, hayırdır? Oğlum biri bana yazdı konum at dedi lan.
Selamünaleyküm az durun yeğenim. Abuzer indir, Abuzer indir.
Alo konum at demişsin kardeş.
Yapma.
Alo geri zekalı.
Hayırdır kardeş, sorun mu var?
Devam et de devlete
Oğlum telefonu kapat lan, boş yapma.
Sorun mu var?
Alo.
Devam et.
ver amına koyayım. Ne yapacağım?
Devam et.
Orospu.
Devam et.
Lan motorlu orospu çocuğu sus.
Devam et. La ara.
Çarpsana şu döle çarp ya çarp. Patlat şu adamı, patlat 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 patlat.
Nerede o?
Konum at abim yazmış.
Kayboldu ha o.
Kardeşim abin eline verir yalnız ha. Abim abi hayırdır.
Aa burada.
Öldük oğlum ya. Ya bu şu geri zekalı mal amına koyayım ya.